Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş gördük. Merhaba.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Öncelikle sizleri tanımak isteriz.
Ben Yunus.
Buyurun, sizden başlayalım.
Benden başlayayım. Ben Yunus. İlahiyat öğrencisiyim. Urfalıyım. Bu. Başka bir şey yok.
Ben de Ahmet Melih, Gazi Üniversitesi'nde makine mühendisliği okuyorum. Osmaniyeliyim. Burada birlikte öğrenci evinde kalıyoruz Yunus'la. Bakalım bir şeyler yapacağız.
Şöyle bir soru yönelteyim size. Niçin karşımızdasınız?
Yani niçin karşınızdayız? Hastalık var. İster istemez bu süreci biliyorsunuz. Zorlu bir süreçten geçiyoruz. Bu arada herkes evde kalsın. Lütfen uyarılara uysunlar. Bu süreçte biz insanlarla gezen, dolaşan ve insanlarla münasebeti fazlasıyla olan kimseleriz. Ve bu süreçte video çekmek istedik. İnsanlara fikirlerimizi aktaralım, düşüncelerimizi aktaralım istedik yani. Bu.
Evet, bu açıdan da bir konsept düşündük. Biz ne yapalım, ne edelim diye araştırırken, düşünürken.
Aynen.
İşte Yunus geliyordu arada beni darlıyordu filan. Sonra dedik ne yapalım? Düşün Bakalım adı altında bir konsept belirleyelim. Biz düşündük, taşındık. Sizler de düşünün, taşının istedik. O açıdan bir video ile başlamak istiyoruz.
Konsept dediniz.
Güzelmiş.
Aynen.
Evet.
Yanlış duymadık değil mi? Şimdi bu konsept adı altında diyelim nelerden bahsedeceğiz? Yani içerikten biraz bahsedebilir misiniz?
Yani bugün aslında topluma etkisi olan fikirlerden, mesela bilimsel fikirden, bilimin topluma etkisinden, çünkü gerçekten etkisi olan bir şey, bunu da boş bırakacağımızı düşünmüyorum. Ama genel anlamda Melih nedir? Onu ondan duyalım bence.
Aslında düşünce şekillerine bakabiliriz, araştırabiliriz. Çünkü her insan düşünüyor. Belli bir bakış açısı var. Belli bir bakış açısına göre hareketleri şekil alıyor. O açıdan biz şu an hem gençlerde var olan hem de toplumumuzun genel yapısında var olan bir düşünce şekillerini inceleyelim. Bunlar nereden geliyor? Onları nasıl değiştiriyor? Nasıl hareketlerini belirliyor? Bunları bir düşünelim. Bunun üzerine bir konuşalım istedik burada birlikte.
Hı hı.
Bununla birlikte her insanın bir düşünce şekli olduğu gibi her toplumda bir yapısı var kendisine ait. Bu yapılarını nasıl şekillendirdiler? Bu zamana kadar bu yapılar nasıl oluştu?
Tarihi süreçleri nasıl geçti?
Tarihsel süreçler nasıl geçti bu?
Aynen.
Her bir toplum içerisinde bulunduğu duruma nasıl çözümler üretti? Her toplumun kırılma noktaları nelerdi? Bunları bir düşünelim, bir bakalım. Burada bir muhabbet edelim, sohbet edelim dedik.
Tartışalım. Yani sohbet edelim, tartışalım.
Tabii ki içerisinde bulunduğumuz ülkeyi de es geçmeyeceğiz bu bağlamda.
Evet, spesifik olarak tabii.
Türkiye tarihine de bakacağız. Bunun için birçok alt başlıklarda sıralayacağız yani ileriki zamanlarda. Başka şeyler de elbette ki olacak.
Şimdi şu anladığım konuşmalarınızdan anladım. Ana konu düşünce. İnsanlığın düşünmesiyle alakalı, doğru mudur?
Yani başlıktan da anlaşıldığı üzere.
Tabii. Evet. Biraz da tarihten de bahsedeceğiz. Türkiye tarihinden bahsedeceğiz diye Melih Hocam değinmişti o konuya.
Aha.
Şimdi şöyle bir soruyla karşınıza çıkmak istiyorum. Neden düşünmeyle alakalı, yani farklı bir şey değil de neden düşünmeyle alakalı şu an takipçilerimizin karşısındayız?
Abi az önce söyledik hani çok düşündük dedik ya. Üstüne çok düşündük. Düşündük. Dedik ismi düşünce olsun. Çünkü insanların bence çok büyük bir sorun.
Yani bu büyük bir sorun mu?
Kendi adıma en azından söyleyeyim. Bence insanların çoğu birçok şeyi yapıyorlar, hareket ediyorlar, aktivitelerde bulunuyorlar, etkinliklere katılıyorlar ama bence düşünme alanını boş bırakıyorlar. Gerekli alanlarda düşünmelerini boş bırakıyorlar diye düşünüyorum.
Düşünmeden hareket ediyoruz diyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen.
Benim ortaokul hocam da yanlış hatırlamıyorsam düşünmeyen insan yoktur demişti. Aslında düşünmeyen hayatın her alanında mutlaka düşünerek hareket eder insanoğlu. Ama düşüncenin mekanizması, düşüncenin temelinde yatan sorunlar da aslında yani oraya değinmemiz gerekiyor biraz da. Aynı zamanda tabii ki düşünmeyi engelleyen vasıtalar da var işte. İnsanların düşünmesinin önünde engel olan bazı konular da var. Bunları da konuşacağız.
Bunları konuşuruz diyelim.
Aynen.
Bir şey dikkatimi çekti, sormadan geçemeyeceğim. Şu kitaplarınız, bu sizin dekorunuz mu olacak?
Yani
Yoksa şu an video geçici değil, değil mi?
geçici değil. Yok. Yok.
Tüm videolarımızda bu bizim arkadaşımız olacak, öyle diyelim.
Aynen. Ya fotoğraflarımızı orada çekiyoruz. Aynen. Fotoğraflarımızı orada çekiyoruz, videolarımızı.
Yani evin en güzel köşesi burası.
<laughs> Başka bir şey yoktu yani.
<laughs> Yani eldeki imkanlar da bunlar.
Tabii öğrenci evinde de kitap olmazsa olmaz.
Ne bekliyorum? Aynen. Yani
Yani biz evi kurarken düşünmüştük mutlaka video çekeceğiz herhalde. O açıdan burayı da böyle bir
Evet.
köşe.
konuşma köşesi, kitap okuma köşesi birçok anlamda kullanabileceğimiz bir alan haline getirdik.
Aynen.
Şimdi güzel olmamış desem yalan olacak. Çok güzel de bir dekorunuz olmuş.
Teşekkür ederiz.
Şundan anladığımız kadarıyla kitaplar sizin hayatınız.
Evet.
Yani kitaplar gerçekten hayatımızda fikirlerimizin yani hayatımıza yön veren fikirleri, evet burada gördüğünüz gibi bunlar.
Gerçekten.
Ürünler bunlar.
Biraz da eğlenceli bir süreç bizi bekliyor diye umuyorum.
Yani temennimiz o. Nasıl konuşuyorsak, doğal halimiz nasılsa, insanlarla iletişime geçtiğimizde de münasebetimizde nasıl konuşuyorsak video karşısında da öyle konuşacağız
Evet.
Evet.
diye düşünüyorum.
Evet.
Nasıl ki sizden bazı şeyleri alacaksak derken bilgi bağımında alacaksak, bir yandan da çok güzel sohbetlerinizi de dinlemiş olacağız.
Hı hı. Yani temenni ediyoruz.
Bunları kaçırmamalıyız. Evet.
Güzel bir hoş bir sohbet.
Biz de merakla bekliyoruz.
Evet. Hayırlısı olsun diyelim.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
İnşallah devamı gelir.
İnşallah.
Başladık bir yola, bakalım. Göreceğiz. İnşallah umuyoruz öyle olacak.
İnşallah kıyamete gitmeyiz.
İyi olur inşallah ve insanlığımıza fayda verir.
<laughs>
Bu sohbetiniz, paylaşacağınız fikirler, düşünceler gerçekten inşallah fayda verir diyelim.
İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Diyeceğiniz bir şey varsa kendinize iyi bakın.
Benden bu kadar. Görüşürüz.
Görüşürüz.